Merhaba hanımlar, Derenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine çok şık bir modelle sizlerleyim. Bakın ben bir kısmını oluşturdum zeminimin, bir kısmını da sizlerle oluşturacağım. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım hanımlar. Biraz da yaklaştırayım. Burası kenar olduğu için dört tane kuyumcu kafesi koydum ama aralarına altı tane koyacağım. Aradaki mesafeyi her zamanki gibi size bırakıyorum. Çiçeğimin zemini ise bu şekilde altı tane sinek kanadından oluşuyor. Çiçeğimin zemininden sonra üç tane zürafamı yapıyorum. Şöyle kıvırayım şurayı. Dördüncü zürafamın içerisine batıyorum. Kuyumcu kafesimi oluşturuyorum. Zürafama geri döndüm. Tekrar yanındaki zürafama ipimi geriye indirdim. Bir tane zürafa yapıyorum. İçerisine dönüyorum. Yanındaki zürafama ipimi indiriyorum. Üçüncüyü yaptım. Ara modelini dilerseniz değiştirme imkanınız da var. Bakın dördüncüyü de oluşturdum. Ve sonuncuyu yapıyorum. Bir tane zürafa, içerisine döndüm. Yanındaki zürafama ipimi indiriyorum. Çiçeğimin zemini için üç tane zürafamı yapıyorum. Bir tane zürafamı atlayıp bir tane yuva oluşturuyorum. Bakın şu şekilde. İçerisine geri dönüyorum. Buraya altı tane sinek kanadımı yapıyorum. Bir tane pırpır, içerisine döndüm. Bakın. Tekrar pırpırımı yapıyorum. İçerisine dönüyorum ve ipimi yuvama tekrar indiriyorum.
Üçüncü sinek kanadımı oluşturuyorum. Ve bu şekilde altı tane olana kadar devam ediyorum. Beşinci sinek kanadımı oluşturdum ve sonuncuyu oluşturuyorum. Hem çok kolay hem de çok gösterişli bir model. Çeyizlerinizde gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz. Sonuncu sinek kanadımı da oluşturdum. Tekrar yanına üç tane zürafamı yapıyorum. Dördüncü zürafamı yapıp içerisine dönüyorum. Yanındaki zürafama ipimi indirip ara modelime devam ediyorum. Zeminimizi tamamladık. Çiçeklerimizin yapımına geçebiliriz. İlk baştaki yaptığım sinek kanadıma ipimi sabitledim. Yanındakine atlayarak bir tane zürafa oluşturdum. Zürafamın içerisine geriye döndüm. Bir tane pırpırımı yapıyorum zürafamın içerisine. Tepesine batıyorum. Tekrar aşağı ipimi indirdim. Tekrar yukarıya. Buraya da üç katlı bir sinek kanadı yapıyorum.
Tekrar ipimi bakın indirdim zürafama. Son katımı yapıyorum. Tekrar yukarıya çıktım. Tekrar aşağıya. Bir tane pırpır yapıyorum. Çok küçük olmayacak pırpırımız. Bakın şu şekilde. Hemen hemen çiçeğimizle eşit boyda. Ve tekrar aynı şekilde üç katlı bir sinek kanadıyla yaprağımı yapıyorum. Pırpırımı yaptım. İçerisine döndüm. Tekrar ipimi indiriyorum. İkinci katımı oluşturuyorum. Ve son katımı oluşturuyorum. Tekrar yanındaki sinek kanadıma atladım. Bir tane zürafa oluşturuyorum. İçerisine geriye dönüyorum. Aynı şekilde üç katlı yaprağımı yapıyorum. Biraz bol oldu. Hemen düzelteyim. Evet. Tekrar ortaya bir pırpır bırakıyorum. Tekrar ikinci yaprağımı yapıyorum. Bir tane pırpır. İçerisine döndüm. Ve tekrar zürafama ipimi indirdim. Aynı şekilde ikinci katımı oluşturuyorum. Ve son katımı oluşturdum.
Tekrar yanındaki sinek kanadıma geçip bakın şöyle göstereyim. En sonuncu sinek kanadıma batıp bir tane zürafa oluşturuyorum. İçerisine geriye dönüyorum. Ve buraya da aynı şekilde buradaki gibi üç katlı yaprağımı yapıp araya bir tane pırpırımı koyup yanına bir daha üç katlı yaprağımı oluşturup hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın ben diğer çiçeğimi de tamamladım. Ve şu an açık renk olan krem ipimi iğneme taktım. Ortalara bıraktığımız şu pırpırlarımıza ipimi sabitledim. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bakın şu şekilde. İpimi kopartmadan diğerine atlıyorum. Daha sonrasında iplerimi temizleyeceğim. Tekrar öbürüne atladım. Bakın ortadaki çiçeğimin bıraktığım pırpıra atladım. Buraya da üç tane pırpır yapacağım. Şöyle biraz büyük oldu bu pırpırım. Hemen küçültüyorum. Evet. Ve sonuncu çiçeğimin pırpırına atladım. üç tane buraya da pırpırımı yapıyorum. Şu aradaki krem iplerimi temizleyip diğer rengimi de oluşturup hemen geliyorum. Evet hanımlar, bakın ben iplerimi temizledim. Diğer rengimi de oluşturdum. Ne kadar şık bir model oldu. Şöyle birazcık çekelim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videolarımı izleyerek kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.